Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar benim adım Ali Yıldız. bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. Hatay'ın İskenderun ilçesinde oturuyorum. yedi yaşından beri bu kuşun içindeyim ben. Kuşa nasıl başladım? yedi yaşındayken sünnet oldum. Rahmetli babam bana çok güzel bir sünnet töreni yaptı. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun rahmetli babamın. Sünnet olduktan üç gün sonra, tabii benim anlattığım yıllar önce, yıllar, yirmi yıldan fazla oldu. Ee, eski pazar var. Askeriyenin yanında. Hal pazarı vardı orada. Orada bir Mehmet abimiz vardı. Tavukçu Mehmet derlerdi ona. Arabanın içinde. Bildiğimiz zebze arabaları vardı eskiden. Arabanın içinde kuş satardı. Tavuk satardı, ördek satardı. Bıldırcın satardı. Üç gün beş gün geçtikten sonra annem dedi ki gel oğlum dedi, sana bir şeyler alacağız. E, tamam anne alalım baş tacı. Annemle beraber gittik işte o kuşçu Mehmet'in yanına. Güvercinler hoşuma gitti benim. altı yedi tane annem bana güvercin aldı hediye. Çok hoşuma gitti. Eve götürdük biz bu güvercinleri. Kanatlarını kestim. E, tabii ki o, o zaman bilmiyorum, çocuğum. Zilfenin üstünden değil, zilfesini bile kestim. İkisi kaçtı. Nasıl kaçtı? Damdan aşağıya düştü. Çok sevdiğim insanlar görmüş onu, bana vermediler. Saklamışlar. O bir ikisini çaldılar. Çok sevdiğim insanlar. Yani bu altı yedi tane aldığımız kuş kayboldu. O zaman böyle kümes mümes yoktu benim bildiğim. Ben çocuğum daha bilmiyorum. Yeni bulaşıyorum işe. Ee, yağ tenekeleri, ne bileyim elma sandıkları ama dolu benim damda.
E, sünnette olmuşum ya, para da çok. Takılı paralar da çok. Yastığımın altında da var. Annemin ayaklarından öperim ben. E, anam var benim. Herkes bilir. Böyle başladım. Kayboldu, kaçtı, çaldılar, çırptılar falan filan. E, para var. Aşık oldum ben bunlara. Güvercin aşk, sevdadır. Bunu Türkiye böyle bilsin. Türkiye, bütün kuşçular bunu böyle bilsin. Aşk sevdadır. Bir daha gittim. Bu sefer aldım yirmi beş otuz tane. İyi, iyi, güzel. O geldi dedi bunu bana ver. O biri geldi dedi bunu bana ver. Hayırlı olsun yok, hep ver. Hep ver. Alın alın, sıkıntı yok. Alın, hep alın. Gel zaman git zaman. Yalan olmasın, bir buçuk iki ay geçtikten sonra mahallede güvercin besleyen, kuş besleyen insanlar bu sefer bana yanaştı. Bizde var. Alır mısın? Alırım. Tabii. Alırım tabii. Sandıkla getiren mi? Kartonla getiren mi? Muz kartonundan getiren mi? Aldım. üç yüz tane kadar oldu. Çoğaldı. Bu sefer annem tutturdu, oğlum dedi bunlar dedi çoğaldı. Ya anne yapma, etme, eyleme. Bu sefer şeye girdi. Oğlum bunlar uğursuz, bize gelmez. Ya anne yapma, etme, eyleme. Anne sen bunu bana aldın. Ben sünnet oldum. otuz dokuz yaşındayım anne ben. yedi yaşındayken, altı yaşındayken ben sünnet oldum. Sen bana bulaştırdın anne bunları. Ben hayatım boyunca <clears throat> unutamayacağım bir kuş var. Kuşlar var hayatım boyunca. Hani bu alacalar çıktı, kuyruğu beyaz falan filan. Güzel kuşlar. Ölmedi. Bu kuşlar ölmedi. Alaca var. Alaca var. İnce olacak, yüksek olacak, burunlu olacak, ges olacak, kuyruğu beyaz olacak, forması önemli. Benim merak sardığım kuşlar kara nakışlı, göv nakışlı, Hatay tarafı mişmişi der göv nakışlıya. Göv karanfilli, hardurmen derler. Göv karanfilli, möverdi sarı kırmızı, hastayım ben. Çocukluğumdan belli. Adı var. Tekrar söylüyorum. Kara karanfilli benim en sevdiğim kuş. Çocukluğumdan belli. otuz dokuz yaşındayım. Kara karanfilli benim en sevdiğim kuşlardan biri. Kara müsevet. Benim en sevdiğim kuş. Kara müsevet, herkes bilmez kara müsevetin özelliğini. Urfalılar çok sever. Buna, bu kara müsevete de aynalı derler. Neden aynalı derler? iki bin tane, üç bin tane, beş bin tane kuş uçur. Yıldızlı olsun, semada olsun. Böyle bak, kuşçu bir adam baksın, bölüğün içine kendini gösterir.
Kara müsevet. Kendini gösterir. Çok sevdiğim kuşlar bunlar benim. Kendi bildiğimi söyleyeyim. Kara müsevet nasıl olur? Gözleri iri olur. Gözleri hiç yalamaya, sakala sürmeye gerek yok. Kırmızı olur. Kanat sayısı, özellikle söylüyorum. Kanat sayısı dokuz dokuz, dokuz sekiz, sekiz sekiz, dokuz dokuz. sekiz yedi bir düşük. Gene olur uçum tipi. Bir düşük. Şunu da söyleyeyim. Yanlış konuşuyorsam özür dilerim. dokuz dokuz olur. sekiz dokuz olur. sekiz sekiz olur. ona dokuz iyi olabilir. O kadarını ben bilmiyorum. Şu an İskenderun'un Şekere Mahallesi'ndeyiz. Bu kuşlarımız da inanıyorum ki farkımız yok. Hasip Kocadölü, Halil Kocadölü kardeşlerimin güzel kuşları gerçekten. Hani buraya ben çıktığım zaman kuş benim gibi geliyorum. Gerçekten, ama öyle bana güvenç verdiler. Bizim kavgayla işimiz yok benim. Ben bu güvercin için kavga etmem. Kavga edersem de ailemden olurum. Bu güvercin için kavga etmem. Heh. Yapmadılar mı? Çok bana küfür ettiler, affedersin. Çok da dediler falan filan. Ben bu kişi, kuş için kimseyle kavga etmem. Şurada bir tane Şami, biz Şami deriz, bazıları Şamı der. Bak şurada zıplı Şamı var, daha çocuk önünde. Zıplı Şami, açık, rengi açık. Bak bu kuş geçerli bir kuş. Hemen önünde bir tane ağ var abi. Ama ağ. E, şunu da belirttim. Ağ kuşu kuşta, güvercinde ağ kuşu kuşun ağasıdır. Maraşlılar bunu çok iyi bilir. Ağ kuşu kuşun ağasıdır. İşte bu. Biz bunu çocukluktan beri seviyoruz. Sevdiğimiz güvercin. Söylüyorum ya, bütün bak bak kalbimle söylüyorum. Güvercin beslemek aşktır. Sevdadır. Ben çocukluğumdan belli bunun içindeyim. Ölene kadar besleyeceğim. Beslediğim kuş benim kara müsevet, kırmızı nakışlı, sarı nakışlı, göv nakışlı, kara nakışlı. Hepsi önümde. Ah, Şami, zıplı Şami, kara kuyruk fitilli, göv kuyruk fitilli. Elvan kuş istiyorsan çok sevdiğim kuş göv alacakık kuyruktur elvan. Kara alacakık kuyruktur. Sarı alacakık kuyruktur.
Kırmızı alacaklı kuyruktur. Şimdi bunun bir de parçalıları var böyle. Forma derim ben. Komple beyaz düşün abi. Şöyle bir örnek vereyim sana. Komple beyaz düşün abi. Omuzunda bir tane leke olacak. O bir omuzunda bir tane leke olacak. Leke olacak, leke olacak. Başta olmak üzere e, bilenler zaten bilir. Şu kafa kesmesi şuradan siyah olacak. Kahve olsun olmasın sıkıntı yok. Göz beyaz olacak. Gel, gel, gel. Bak, bak burada orijinal bir tane kara aynalı kuyruğu beyaz var. üç beş tane var da. Bak burada bir tane e, bazıları diyor kara A, A kuyruk. A kuyruk, ah, A, A kuyruk. A kuyruk diyorlar ya. Bu kara aynalı kuyruğu beyaz bizim bildiğimiz. Bak burada da var kara aynalı kuyruğu beyaz. Ama bu benim yanımda kara aynalı kuyruğu beyaz değil. Şu benim yanımda kara aynalı kuyruğu beyaz değil. Buradan Manavgat'ta bulunan Kasap Mustafa kardeşime, abime selam olsun. Mürsel abime selam olsun. Benden bütün güvercin besleyenlere, Türkiye'ye selam olsun.